Bugün biraz access pointlere bakacağız. İçini birbirine aktarma, değiştirme, sağlam kart, arızalı kart. Access point'i biliyorsunuzdur. Karşıdan gelen internet bağlantısını tekrar ayrı bir yere dağıtmak için veya karşıdan gelen sinyali sinyal seviyesini arttırmak için kullanılan cihazlar bunlar. Şurada bir tane WAN giriş olur. 2-3 tane LAN portlar olur. Değişir. Tek LAN, 2 WAN'lar bile gördüm ben. Değişik değişik. Bunların arıza oranında bir şey aklınızda olsun. Hiçbir şekilde burada ışık yanmıyorsa şuradan voltaj takip yapabilirsiniz. Diyottan, dirençten geçer. Ama ışık yanıyor da cihazın arayüzüne ulaşamıyorsunuz arkadaşlar. Şuradaki işlemciler zarar görmüştür. O zaman cepten parayı ateşleyeceksiniz. <laughs> Zevk almaya bakacaksınız. Gördüğünüz çok basit bir şey. Genelde iç yapıları birbirine benziyor zaten. Sadece firmalar değişik oluyor. Bunların ben size göstergelerini de söylemeden geçmeyeyim arkadaşlar. Çünkü hani arıza tespitinde olay önemli. Bu Everest firmasınmış. SS var. <clears throat> Wi-Fi var. LAN portlar, WAN portları onları gösteriyor. SS sistem ışığı. Elektrik geldiğinde bu yanar zaten. Şöyle. Orada belli oluyor mu bilmiyorum telefonda da yeşil bir ışık yanıyor burada. Belki belli olmuyordur. Sinyal attığında Wi-Fi ışığı yanar. Şu 1, 2, 3, 4 LAN portların ışığı. Yani şu çıkıştan şuradan WAN'dan buna girdiğiniz interneti çıkıştan da ayrı bir yere vereceksiniz ya. Bağladığınızda şuradaki LAN ışıkları yanar. WAN ışığı önemli. WAN niye önemli? Dışarıdaki herhangi bir dış ortam cihazından gelen kablo olsun veya başka bir yerden komşudan şuradan buradan gelen kabloyu WAN'a takıyorsunuz. Bu WAN yanmıyorsa ya kabloda sorun var ya karşıdan gelen bağlantı ile ilgili sorun var veya işte çatıda bir yerde cihazınız varsa onunla ilgili sıkıntı var. Şu WAN olayına dikkat edin. Bizde de aynı şekilde müşteriler var. Adamlara ben 50 kere söylemişimdir ama yine de şu WAN'a bakmıyorlar. Direkt sorun var diye beni arıyorlar. İlk zaten montaj yapıldığında kabloyu buraya taktınız ya. Bu WAN yanar. İşte dedim ki arıza durumunuz varsa internete giremiyorsanız ilk bu WAN'ı bir kontrol edin. Ondan sonra diğer sebeplere bakın. LAN portlara karşıdan gelen internete giremezsiniz. Neden? Karşıdan gelen modem DHCP'den IP atıyor. Bu da DHCP'den IP atacak. IP çakışması olacak. Ha bunun içine girer DHCP ayarlarını kapatırsanız bir ihtimal olabilir. O da yine biraz yazılımdan anlamanız gerekiyor. Bu da aklınızın bir yerinde olsun. Bir de tabi şu adaptör olayı var. Bundan genelde 9 adaptörü vardır. Yani buradaki ışık hiç yanmaz. Adaptörde de arıza olabilir. Hemen şurayı voltaj çıkışını avometreyle ölçmeniz gerekiyor. <laughs> Dün benim yüksek voltaj verip yaktım avometre gibi avometreyle. Bu da aklınızın bir yerinde olsun. Şu kart arızalıydı en son.
Evet arkadaşlar, adaptör arızası olunca zaten gördüğünüz gibi şu şekilde bir şey olmuyor. Ama adaptörünüz sağlam olduğunda bakın şuradaki yeşil ışık yanıyor. Az önce size şurada söyledim, sistem ışığı yani. Access point'lerde power ışığı, sistem ışığı, genelde SS yazar sistem ışığı. Çalıştığını gösterir, ona dikkat edin. Bu da aklınızın bir yerinde olsun. Arkadaşlar bugün rutinin dışında bir konuya geçmek istedim. O da şu. Access point'lerin genelde ben çoğunu tutuyorum. İş gereği. Neden? Deformasyon olanlar oluyor. Deformasyon olanlarınkini diğerinin içine aktarıyoruz gibi şeyler yani. Şuradan şöyle bakalım. Yani diğerine aktarıyoruz. Ne oluyor? Dışı kırıldığı için kullanamama ihtimali olan cihazları kullanmaya devam ediyorsunuz. Öyle söyleyelim. Şimdi şunun iç kısmını sökelim. Bu arada access point'ler neydi? Karşıdan gelen internet bağlantısını farklı bir yerde kullanmak için access point'leri kullanıyoruz. Veya işte komşunuzdan internet kullanıyorsunuz. Kabloyu çektiniz, ucuna da access point takıyorsunuz kablosuz kullanabilmek için. Bunların temel amacı bu. Şimdi şöyle bakıyorum, buralarda bir cıvata var mı? Bunların neresinde ne olacağı belli olmuyor da. Şöyle bakıyoruz. Yok, demek ki hırpalama yöntemiyle açılacak. Durum onu gösteriyor. Hurdacı gibi bunları tutuyorsun diyorlar ama işte cihazın birinin dışı deforme olduğunda bunlar lazım. Gördüğünüz gibi. Yoksa ben de bunların yer işgal ettirmekten zevk alan bir değilim yani. Evet, bayağı çatrafilli söküldü. Şimdi bunların birinin kartı yeni, diğerinin kartı eski. Ama kartı yeni olanın estetik görüntüsü güzel değil.
Hayatta da vardır ya, bir doğru kadına <laughs> doğru erkekle denk gelemez mantığıyla burada da aynı şey var. Burada hem içi hem de dışı güzel olan iki kişiyi birleştireceğiz yani. Hayata dair bir örnek verirsek, tabii sökebilirsek İnşallah. Fazla deform etmek istemiyorum ama galiba gerekecek yani. Durumunu gösteriyor. Şöyle baktığımızda bayağı bir uğraştırmalı olacak bu iş. Neyse, evet, Hatice netice söküldü. Dediğim olayı anladınız değil mi? Bunun dışı güzel ama içinde kart arızalı. Bunun da kart sağlam ama dış estetik görüntüsü hoşumuza gitmedi. Onun için arkadaşlar birebir aktaracağız. Tabi burada ilk neye başlıyoruz? Kart zaten boşta. Zaten ben bazen diyorum ya, çoğu cihazlar birbirine benziyor. Fazla bir kalite aramayın diye. Bana kızıyorlar da işte gördüğünüz gibi alakası da yok yani. Bütün access pointlerin iç yapısı aynı. Nasıl bu Türkiye'de mesela beyaz eşyada firmalar var. Ama beyaz eşyalar aynı banttan çıkıyor genelde. İsimler farklı olsa işte piyasa oluşturmak için yapıyorlar. Access pointlerde de aynı kart kullanan access pointler var. Ama firmaların isimleri farklı. Evet, biraz uğraştırdı ama biliyorsunuz elime geçen kesinlikle kurtulamaz yani. Ya hallederiz. Tabi bunların şu kısımlarını sökerken dış eksiyle orta kısımda birbirine değmemesi lazım. Ya da yerine monte ederken bu olaya dikkat edin. Aynı elektrikteki faz nötr mantığı gibi burada da öyle bir şeyler birbirine dokunmaması gerekiyor. Bu arızalı kart. Gelelim buraya aktaracağımız sağlam olana.
Şimdi bunu biraz daha deforme etmeden sökmek istiyorum çünkü, ama bakalım nasıl olacak. Evet, şuradan böyle yapsak da olur. Bunu da buradan aldığımızda şöyle tamam. Bu buradan ayrıldı. Aynı şekilde bunu buraya alacağız. Yani zaten iç yapısında videoda gördüğünüz gibi hiçbir şey yok arkadaşlar. İçinde kart tek parça. Sadece bu antene giden kablolar var. Burada genelde söktüğünüz antenleri aynı yere monte etmeniz gerekiyor ama monte etmezseniz de çok bir şey değişmez yani. Dediğim gibi şu ortadaki uçla dıştaki uç birbirine dokunmayacak. Yoksa sinyal atacak diye çok beklersiniz yani. Şöyle göstereyim. Biraz uğraştıran bir iş. Elektronik işin kendisi de uğraştıran bir şeydir. Bazen müşteriler diyor, hemen ne yaptın, parayı aldın diyor da o da basit değil. Şimdi bir tane şu kaldı. Şimdi şöyle bakıyoruz. Buralar birbirine değmesin çünkü geçmiş tecrübelerden sabit yani. Daha önce dokunmuş bir access point'te sinyal sorunu yaşadık. Bunların access point edinirsiniz arkadaşlar, yeni nesil geniş bantlardan ve şeylerden edin, çift bantlardan, hem 5 GHz hem 2.4 atanlardan. Tabi doğal olarak diğerine göre fiyatı farklı olacak. Ama yeni nesil işte. Daha güzel sinyal atıyor. Evet, şimdi ne oldu, aktardık. Böylece Böylece arkadaşlar hizmete açılmış oldu tekrar. Access point arkadaşımız. Kapağını da zaten nasıl bir şey anlamadım ben, Allah'a emanet. Bastıra bastıra bastıra. Tamamdır. Oldu size içi yeni dışı yeni bir access point. Şimdi bunu böyle yaptık. Tamam. Genelde arkadaşlar bunların kartlarını bazen ben tamir ediyorum da basit arızalar yapıyoruz. Çünkü bunlar da şurada ortadaki şeyler olur. Entegreler. Genelde bunlar zarar görüyor. Fazla voltaj geldiğinde. Burada hiçbir şekilde ışık mışık yanmaması ayrı bir arıza. Bazen mesela bütün ışıklar her şey sağlam gözüküyor. Entegrede sıkıntı olduğu için, yazılımda sorun olduğu için arkadaşlar cihaz görevini yapmıyor. Öyle bir şey de var. Ama hiçbir şekilde ışık yoksa şuradan voltaj takibi yaparak gelebilirsiniz. Artı kısımdan aynı şekilde avometreye bakın, şurada arada diyottan geçer, bilmem dirençten geçer. Onu yapabilirsiniz. Onlar dediğim gibi ışıklar yanıyor da hiçbir şekilde tepki vermiyorsa muhtemelen işlemci zarar görmüştür. Hiç uğraşmayın.